Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün de çok kral, çok efsane, zorlu bir savaş yapacağız arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Black Panther var. Evet, bugün Kara Panter kime karşı biliyor musunuz? Karşısında yine bir Marvel süper kahramanına karşı. Şu anda arkadaşlar Kara Panterler bin kişiler. Bakın bin tane Kara Panter var. Karşısında ise arkadaşlar efsane, yenilmez Demir Adam var arkadaşlar. Demir Adam da bin tane. Bakalım bin tane demir adam mı yoksa arkadaşlar Kara Panter mi yenecek? Hadi bakayım şöyle videoyu beğenin, kanala abone değilseniz abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Savaşı başlattım arkadaşlar. Şu anda demir adamları saldım. Bakalım demir adam e, Kara Panter'in işini bitirebilecek mi? Bine bin bir kapışma. Maç biterse eğer birebir yapacağım arkadaşlar. bir versus bir yapacağız, tamam mı? Bakalım demir adamlar yenebilecek mi abi? Geliyorlar. Akın akın geliyorlar. Tabi uçmak uçmak yok. Tabi ama lazer silahlarını kullanabilirler. Ee, Kara Panter'in de çelik pençeleri var biliyorsunuz. Evet, savaş başladı. Şu anda Kara Panterler saldırıya geçti arkadaşlar. Bin kişilik Kara Panter ordusu. Aman Allah'ım, Kara Panterler ölüyor arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Evet, Kara Panterler ayva yiyor. Demir adamdan ölense henüz yok arkadaşlar. Demir adamdan ölen göremiyoruz şu anda. Evet, Kara Panter varmış. Bakın burada da varmış. Başka? Başka var mı? Abi Kara Panterler maçı kaybedecek gibi duruyor arkadaşlar. Bir de bir versus bir yapacağım, tamam mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi Kara Panter düşüyor arkadaşlar. Kara Panter'de hayat yok. Kara Panter'den çok umutluydum ama maalesef demir adamı yenemiyor arkadaşlar. Burada Kara Panterler etrafını sarmaya çalışıyor ama görmüş olduğunuz gibi şu anda başa baş gibiler. Evet, başa baş gibiler arkadaşlar. İki taraftan da kayıplar var görüyorsunuz. Demir adam da düşüyor. Ama dediğim gibi bir versus bir yapacağım. Acaba bire birde kim kazanacak çok merak ediyorum. Şu anda Kara Panterler ağırlıkta. Düşenler de ağırlıkta arkadaşlar. Ama demir adam da var tabii ki. Aralarda, derelerde. Bu arada arkadaşlar siz de yorumlara isteklerinizi yazmayı unutmayın. Kimleri kapıştırmamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bakarak yapıyorum. Evet, Kara Panter ee, şu anda arkadaşlar düşüyor. Maçı kaybedecek gibiler ya. Yumruğu yiyen düşüşüne bakar mısınız? Bayılıyor ve düşüyor arkadaşlar. Kara Panter çok dayanıksız çıktı. Evet, Kara Panter'de çok umutluydum ben. Ama demir adam maalesef arkadaşlar etrafını sardı ve çat çat çat. Şimdi şurada dört tane e, Kara Panter var. üç tane kaldı. Bu üçü öldürürlerse bu iş biter arkadaşlar. Bakın. Bir anda şöyle etrafını saracak şimdi. Bir anda. Evet, şunlar bir öldürse. Aa, gitti. Gitti, bu da gitti. Bakın hemen ortaya aldılar. Evet arkadaşlar, demek ki neymiş? Bin tane Kara Panter hikaye. Şöyle yapalım o zaman biz. Kara Panter'i bir versus bir yapalım arkadaşlar. Demir adamla birebir dövüşsün bakalım. Demir adamı yenebilecek mi? Çok merak ediyorum. Evet, şu anda şu anda görmüş olduğunuz gibi görmüş olduğunuz gibi Demir Adam Kara Panter'i yendi arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir versus bir yapacağım. birebir de kim kapışınca yenecek onu bir görelim. Sonra diğer istekleri de yapacağım arkadaşlar. Evet, son Kara Panterler. Abi şuna bakar mısınız? Demir Adam ordusu hala dimdik ayakta. Evet, şimdi birebir bir dövüştürelim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ve demir adam yerini aldı arkadaşlar. Bir tane demir adam, bir tane kara pantere karşı. Haydi bakalım şimdi göreceğiz savaşı kim kazanacak abicim. Savaş başlasın. Yapıştırın. Şimdi kara panter atağa geçti. Bayağı da bir uzaktan başlatmışım ikisini de. Evet, kara panter geliyor. Bakalım kara panter teki tekte ne kadar sürede yenilecek ya da yenecek. Bilemiyoruz. Abi yenebilir de ha, hiç belli olmaz. Gerçi demir adam çok güçlü arkadaşlar. Evet ve buluştular ortada. Demir adam bir de lazer fırlatıyormuş. Bak bunu bilmiyordum. Eyvah eyvah. Teki tek de hemen de öldürdü ya. Böyle bir şey olamaz. Neyse arkadaşlar, tamam, demir adam kazandı. Hadi bakayım istekleri yazın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.